Arkadaşlar bize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuana. Bugün sizlerle ve en yakın arkadaşım Zeynep'le birlikte <laughs>
Ya oğlum.
resim yapacağız. Böyle küçük küçük yapacağız. Siz halinde yapacağız.
Bitti.
İlk ağaçla başlıyoruz. En güzel sizden kazanır. Bir dakika. Evet, 1, 2, 3, başla. Birbirine. Herhangi bir ağaç olabilir. Yılbaşına gireceğimiz için yavaş yavaş yılbaşı ağacı çizebilirsin. Sen ağacı çizebilirsin.
Tamam. Yılbaşı ağacı çizeceğim.
Söylemek yok.
Nerede yeşil kalem yok?
Kanka bu şimdi. Arkadaşlar öyle yakın arkadaşım ki hem evlerimiz yakın. Düşün yani, hem evlerimiz yakın. Hem de ilkokuldan beri arkadaşım. Sadece 4. sınıfta bir ayrıldık. O başka bir okula gitti 4. sınıfta. Ben aynı okulda okudum.
Kanka nerede?
Ne nerede?
Şey
Ay, benim.
Kanka dün yatarken ne oldu söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Baba, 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 baba.
Dişim düştü. Ve bugün de bir dişim daha sallanıyor arkadan. Alttan diş geliyor ya, sallanıyor o yüzden.
Bu ne derttir, bu da sözü.
<laughs> İçini yeşil boyam nerede olduğunu bilmiyorum. Ondan da içini herhangi bir renkle boyayabilir. Sorun yok yani. Birbirimize bakmayalım değil mi?
Okay.
Arkadaşlar çünkü çok güzel yaptım. Bu arada sadece bir kare yapıyoruz. Kare kare yaptığımız. Yapıp gelelim. Oy. Benimki bitti arkadaşlar. Zeynep'inkini bekliyoruz. Kanka. Arkadaşlar bu arada birbirimizin resimlerini nasıl yapacağız? Birbirimizin resimlerimizi puanlayacağız. 10 üzerinden puanlayacağız.
O sırada Tuana'nın video like'ı. Like. <laughs> Sıfır. Kanka bir tane çocuk vardı ya.
Bakayım bakma. Hı.
Kanalıma niye sevmiyorsunuz? Kanalıma abone olun. Sizin için neler yapıyoruz?
<laughs>
Baba.
Bitirdin mi?
Gitti.
Ay baba.
Kanka bu ne ya? Bok mu?
O sırada tüm çocuklar. İstifa.
Ada da.
Yönetim istifa.
Yönetim istifa.
Arkadaşlar bakın benimki şu şekilde.
Yönetim istifa.
Ada da ba.
Ha, gerçekten 10 üzerinden puanlayacağız, tamam mı?
Yönetim. Tamam.
İlk sen puanla. Ama yani 10 üzerinden. Al buna puanla.
Dur. Sayı seçiyorum.
Ama gerçekten, ama bir şey söyleyeyim. 10 üzerinden gerçekten puanla.
Tamam.
10 üzerinden. 10. 10 yaz. Eşittir de 10. Ha, hadi ya, güzel olmuş. 7 mi?
Tam sıra bende.
Ay kanka 8. Bir puan.
2 puan kırmızı kanka. 2 puan kanka, iyi misin?
Tam 10 10 10 10 kanka 10 10 10
<laughs> Kanka ne yapıyorsun? Resmini ettin ya.
10.
Bunu rengini. Siz kanka bu ne? 10 üzerinden 5. <laughs> Al kanka.
Kanka bak.
Şimdi Türk bayrağı yapıyoruz. O da çok kolay.
Ay ben çok puan. O sırada Tuana'nın kırmızısı yoktur.
<laughs> Oğlum 200 tane 4 tane kırmızı var. Ne konuşuyorsun? Bekle. Bekle. Bas yazacağız demek ki. Bekle.
Tamam.
Bekle. Kırmızı kalem getireyim kanka. O kırmızı. <laughs>
Bu ne ya?
Oğlum o pergelin kırılmış ha. Yırtıyor kanka ama. <laughs> Tamam bir buraya çiziyoruz şimdi.
1 3.
2, 3. Başlama. Çok güzel. Çizip gelelim. Evet arkadaşlar bitti. Bakın benimki böyle oldu. Ne mutlu Türk'üm diyene de yazdım. Bakın bu yazmış. Bu ne yazmış? Zeynep Karasu yazmış. Aklıma geldi, ne mutlu Türk'üm diyene yazdım. <laughs> Aslında 10 üzerinden puanlıyorsun.
Hem.
İçini maviye niye boyadın?
Tatlış olmuş. Puanım 10'da 10.
Puanım 10'da 9. <laughs>
İyi misin Tuana? Tuana, çarptığın yer.
Niye oldu?
Evet, güzel olmuş.
Şimdi bak arkadaşlar niye 10'da 9 verdim söyleyeyim mi? Ne yapıyorsun? Zilime zilime ya. Yani. Niye 10'da 9 verdim? Çünkü içini su renge boyamış. Öyle hareketler yapma, görüyorum. Kanka görüyorum.
Ben de seni görüyorum.
Allah Allah. Evet arkadaşlar yıldız çiziyoruz. Ne kadar zor bilmiyorum. Ona göre zor. <laughs> 1, 2, 3 başla. Ben rengarenk yapmayı düşünüyorum. Efendim. Tamam hadi bay bay.
Dur la.
Vallahi billahi. Rengarenk boyayacağım.
Ne bitti? Babi bitti. Bitti bitti.
Dersini bitirdin mi?
Ay ha bitti. Bitti bitti. Ama bitti bitti.
Ha? Dersin bitti.
Ha.
Okey. Abi dur sana bir tane daha vereceğim. Çiziyoruz. Benim çok iyi oluyor yalnız.
Abi.
Ceren Yıldız.
Abi.
Ceren Yıldız.
Ceren kim lan?
Abi.
Ceren Yıldız var ya.
Ha, Cemre Solmaz olmasın?
Gerizekalı Ceren Yıldız.
Oğlum gerizekalı öyle biri var mıydı?
Var. Ceren Yıldız var.
Ha tamam.
Hatta çocuğu var.
Ha unutmuşum ha. Doğru var böyle bir şey değil mi? Anne yanımızda ödev yapıyor.
O sırada hepsini kafadan sallayan.
Berkay.
Abi bitti.
Arkadaşlar bitirdim.
Kanka!
Bir şey olmaz, toparlarım. Zeynep arkadaşım ki böyle olmuş.
La dulla.
Peki ben o kadar özenerek yaptım yani puan verip geleyim.
Onda 0 aldı, onda 10 aldım.
<laughs> Onda 8 verdim.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.